Ceyda Dönmez, çok teşekkür ediyoruz. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden mutlu bir akşam dileğiyle başlayalım. Beşiktaş'ın yeni transferi Masuaku an itibariyle Beşiktaş formasıyla Beşiktaş takımındaki ilk antrenmanına çıkıyor Nevzat Demir tesislerinde. Beşiktaş Kulübü gün içerisinde yaklaşık yarım saat kırk beş dakika önce West Ham Kulübü'yle anlaştığını resmi olarak da açıkladı. Masuaku ve an itibariyle teknik direktör Valerien Ismael de oyuncularını topladı. Antrenman öncesinde bir toplantı gerçekleştirdi ve tabii ki Masuaku'yu arkadaşlarına tanıtıyor ve arkadaşları da alkışladı. Beşiktaş'ın yeni transferi iki nokta iki milyon euro. Beşiktaş Kulübü sezon sonunda istemesi durumunda bonservisini alacağı rakam, bir yıl kiralık olarak kadrosuna kattı. Özellikle Rıdvan'ın ayrılışı sonrasında o noktada Umut Meraş'la birlikte forma rekabetine girecek artık. Birazdan artık ısınma hareketleri de başlayacak. Beşiktaş'ta Atiba ve Josef'in sakatlıklarından dolayı oynamadığını söyleyelim. Tabii ki birazdan Masuaku'yu bu noktaya geldiğinde göstereceğim ama kameraman arkadaşım Ege Ural'dan rica edeyim. Sağ tarafta, sağ kale arkasının arkasında Beşiktaşlı yöneticiler. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi, yöneticiler, orada gördüğüm kadarıyla Seyit Bey var, Fırat Bey var. Umut Tahir Bey de geldi. Merdivenlerin başında oturmuşlar ve belki de Beşiktaş'ın geri kalan iki üç transferine dair görüşmelerini gerçekleştiriyorlar. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi öncesinde bir sponsorluk anlaşması gerçekleşti Nevzat Demir tesislerinde. Gün içerisinde Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi ve Ceyhun Kazancı da bir toplantı gerçekleştirecek, toplantı yapacak. Tabii ki içerik transfer. Beşiktaş'ta Masuaku'nun ardından iki orta saha transferi. Biri yerli, biri yabancı. Yerli olarak öne çıkan aday Sivasspor'da forma giyen Kerem Atakan Kesgin ki biz bu haberi dün A Spor ekranlarında haberleştirmiştik. Gün içerisinde basın mensuplarıyla e, ayaküstü Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı ile birlikte bir sohbette bulunma şansımız oldu. Beşiktaş Kulübü Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı da Kerim, Kerem Atakan Kesgin'le görüşme yaptıklarını, ilgilerinin olduğunu doğruladı. Tabii ki Ceyhun Bey'in açıklamalarını kısmen söylemek isterim. E, elbette Beşiktaş'ta gündem evet Masuaku, ancak bir de Emirhan İlkhan gelişmesi yaşandı bundan üç dört gün öncesinde.
Genç oyuncunun artık Torino'ya transfer olmasını bekliyoruz. Belki bugün, belki yarın, belki yarından da yakın Torino kulübü Emirhan'ın dört buçuk milyon euroluk sözleşmesinde yazan fesih maddesini ödeyerek genç oyuncuyu beş yıllığına kadrosuna katacak ve Emirhan da artık takımdan ayrılacak. O nokta için işte az önce belirttiğimiz o noktayı, orta sahayı Sivasspor'dan Kerem Atakan Kesgin'le doldurmak istiyor siyah beyazlı kulüp. Kevin Nkoudou ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Şimdilik o durumun belli olmadığının altını çizelim. Tabii ki Kevin N'Koudou'nun ayrılmayışıyla birlikte Bandırma Sporlu Philip Kenny transferi de Beşiktaş'ta askıya alındı. Çok fazlasıyla özellikle bir aydan bu yana Fasna ismi geçiyordu Young Boys'ta. O transferin şimdilik zor olduğunu söyledi Beşiktaş Kulübü Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı. Elbette yapılan transferlerin ardından Beşiktaş'ta en azından Valerien Ismael'in fazlasıyla mutlu olduğunu, son oynanan Sampdoria mücadelesinde üçlü savunmadan dörtlüye döndükten sonra ta- takımın vermiş olduğu reaksiyondan memnun olduğunun altını çizelim ki sezona da Beşiktaş çok büyük bir ihtimalle dört üç üç sistemiyle başlayacak. Tabii biraz uzak noktada olduğu için takım şu an biraz daha bize doğru yaklaşmalarını bekliyoruz. Bu antrenmanın ilk yarım saatlik dilimi basına açık gerçekleşecek. Birazdan Sabah Gazetesi Beşiktaş muhabiri arkadaşım sevgili Ogün Şahinoğlu'yla da konuşma fırsatı bulacağız. Transferleri değerlendireceğiz. Sevgili Ogün Şahinoğlu da burada. Hem bugünün önemini birazcık söylemeye, anlatmaya çalıştık. Ceyhun Bey'in açıklamalarını değerlendirdik. Ogün hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler Sercan. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, gayet iyiyiz. Özellikle Beşiktaş'ta gündem hareketlendikçe Beşiktaş'ı takip eden biz basın mensupları da ee, o telefon trafiğini biraz daha hızlandırıyoruz. Beşiktaş'ta Ceyhun Bey bir sohbet etme şansı bulduk. Sen de oradaydın. İki orta saha transferinin gerçekleşme ihtimalinden bahsetti. Biri Kerem Atakan Kesgin ki bunu haberleştirmiştik. Hem, evet, yabancıyı henüz bulamadık.
Biri de yabancı olabilir dedi.
Herhalde iki üç gün içerisinde de bu bilgiye kavuşuruz inşallah diye umuyoruz.
Evet.
Neler oluyor?
Ee, yani Ceyhun Bey'in yaptığı açıklamalarda dikkat çeken konu başlıklarından biri orta sahaya bir değil iki transfer mesajıydı.
Evet.
Ee, ve o mesajlardan birinde hani ikinci tercihinde yabancı olacağı, yani ikinci transferin bir yerli, zaten onu biliyoruz, biliyoruz, haberleştirdik. E, Fasnat'ın olmayacağını söyledi bu arada gündemde olan oyunculardan biri olarak. Onun da çünkü Young Boys'la Beşiktaş arasında bir milyon euro kadar bir fark vardı pazarlıklarda daha önce yapılan. Oyuncu tarafında hiçbir sorun yok aslında. Ama kulübün istediği rakam çok yüksek geliyor Beşiktaş'a. üç buçuk milyon euro gibi bir rakam istiyor e, Young Boys. E, onun olmayacağını söyledi. Yani kısaca önümüzdeki günlerde yeni bir yabancı e, arayışında olacak Beşiktaş ve bize de bunu bulmak düşecek. E, Serdar Saatçi ile ilgili bilgi verdi.
Hı hı.
Serdar'ın
Orayı ben atladım, söylersen sevinirim, evet.
Serdar'ın şu an takımda olmamasının kadro dışı durumuyla alakalı olmadığını söyledi. Yani kadro dışı gibi bir durumunun söz konusu
Sence kadro dışı değil mi ama?
e, henüz netleştirememişler bence akıllarda. Çünkü şöyle biliyorsun ki Serdar'a bir sözleşme teklif edildi. Yola devam etmek istediği, o da iyi niyet göstergesi e, bekliyorlar. Yani eğer ki Serdar kabul ederse bu sözleşmeyi, Serdar'la yola devam edilecek. Şu an Valerien Ismael'in performansından memnun olmadığı için takımda düşünmediğini belirttiler. E, şu ifade de önemli. Kadro dışı olsa Ümraniye'de çalışmaz, Fulya'ya gönderirdik diye. E, Hasic'le ilgili bilgi verdi.
Ki bunlar da yetkili olan kişiler şimdi burada hemen kale arkasında Ceyhun Bey orada, Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi orada.
Evet.
Ee, kameraman arkadaşım Ege Ural da futbol severlerle ve Beşiktaşlarla paylaşıyor o görüntüyü.
Hasic'in de çok performansından memnun olmadığını e, teknik ekibin söylediler. E, N'Koudou durumu, Boyd durumu, çünkü Philip Kenny transferi aslında gerçekleşiyordu. Yani imza, imzaya kalmıştı Sercan. E, orada bir anlaşma da sağlamıştı hem Bandırma ile hem de oyuncu cephesiyle Beşiktaş yönetimi. Ancak burada N'Koudou'nun ayrılması söz konusuydu. Fransa'dan ilgilenen kulüpler var ama Beşiktaş'a transfer teklifi gelmedi. Çünkü muhtemelen o kulüpler N'Koudou'nun Beşiktaş'tan sözleşmesini e, eline alıp da ayrılmasını bekliyor. Böyle bir durumda oluşmadığı için Philip Kenny transferi beklemeye alındı şu an. E, yarın öbür gün olur da N'Koudou takımdan ayrılırsa o zaman Philip Kenny transferinin noktalanmasını bekleyebiliriz. Tyler Boyd var. Boyd'la ilgili de henüz şu an takımda kalıyor gibi duruyor ama gelecek günler her şeye açık olduğunu Ceyhun Bey'in ifadelerinden anlıyoruz. Ee, daha öncesinde sürekli olarak kiralanan bir oyuncuydu. Belki o yabancı sayısını azaltıp, çünkü orta sahada bir yabancı takviye yapacak, yabancı sayısı azalırsa e, yeni takviyeler için yer açılır. Burada e, Boyd'la ilgili de ilerleyen günlerde ekstra bir gündem oluşabilir. Stoper transferiyle de ilgili sen muhakkak söylemişsindir ya da atladıysan stopere takviye yapmayı düşünmüyor Beşiktaş yönetimi. Herkesin bir beklentisi var bu konuda ama elinde altı stoper olduğunu söyleyerek bunu ifade ediyorlar. E işte Emrecan, Montero, Saiz, Wellington, Necip ve Berkay Vardar'ı burada sayıyorlar. Eğer Serdar sözleşme uzatırsa Serdar'ı da sayabileceğiz. yedi oyuncu olacak. Dolayısıyla şu an için stopere takviye yapmayı düşünmediklerini de ifade etti Ceyhun Bey.
Evet, e, tabii antrenman devam ediyor bir yandan. Biz basın mensuplarının olduğu noktanın tam ters tarafında Beşiktaşlı futbolcular ısınma hareketlerini gerçekleştiriyor. Ee, sevgili Ogün Şahinoğlu ile birlikte Beşiktaş'ın gündemini konuşmaya çalışıyoruz. Beşiktaş'ta Masuaku transferi gerçekleşti. Bir yıl Kiralık olarak kadrosuna kattı. Belki ekranlarını yeni açan futbol severler vardır. Bu hatırlatmayı tekrar yapmış olalım. iki nokta iki milyon euro karşılığında Beşiktaş kulübü istemesi durumunda bonservisini satın alabilecek Kongolu oyuncunun. E, Masuaku transferi dışında iki orta saha transferi, biri Kerem Atakan Kesgin ki hücum hattına belki bir noktaya daha transfer gerçekleşirse şaşırmayacağız noktadayız. Ancak bunun için de transfer döneminin sonunu artık beklememiz gerekiyor. Aslında Beşiktaş artık sezonun başlamasına bu kadar kısa süre varken e, neredeyse kadrosunu kurdu. Artık e, ligin başlaması bekleniyor. Dörtlü ve üçlü Beşiktaş'ta özellikle hem Avusturya kampında yerinde takip ettik. E, o gün hem Avusturya hem İspanya kampında oynanan hazırlık mücadelelerinde üçlü savunmanın e, vermiş olduğu kötü reaksiyon. Doğru kelime bu mudur? Kötü reaksiyon.
Avusturya'da bir nebze e, iyi olduğu maçlar vardı ama tam anlamıyla randıman aldı mı derseniz Valerien Ismael alamadı. Orada transferler tam olarak hazır değildi. Romain Saïss'in sakatlığı vardı Avusturya'da. E, İspanya'da da aynı şekilde oynamadı. Emrecan Uzunhan transferi İspanya kampında yapıldı. O da oynamadı. Şimdi iki takviye ile birlikte acaba Beşiktaş savunması hangi aşamaya gelecek? Henüz Valerien Ismael bunu görmediği için e, biraz da işte o alamadığı geri dönüşlerden kurtulmak adına Sampdoria maçında da bir deneme yaptı. Burada da dört üç üç. E, muhtemelen yardımcılarının da bunda ciddi etkisi oldu. Çünkü biliyorsun ki Valerien Ismael Beşiktaş'a ilk geldiğinde yaptığı basın toplantısında şu ifadeyi kullanmıştı. Ben üçlü savunmayla yüz elli maçın üzerine çıktım. Bu konuda uzman olduğumu düşünüyorum demişti. Şimdi bundan dörtlüye döndüğü bir maçı görmemiz e, büyük bir değişim olarak adlandırılabilir. E, dörtlü savunmada sol bekte bir problem vardı. Oğuzhan Akgün'ü oraya tercih etmişti son maçta Valerien Ismael. Oğuzhan Akgün de sürpriz çıkış yapan oyunculardan biri kamp performansı itibariyle ama Oğuzhan'ın asıl mevkii forvet. E, burayı idare edebilecek bir durumda değil Beşiktaş sezona giriş yaparken. E, Masuaku transferi geldi. Şimdi Masuaku, Emrecan, e, devamında Romain Saiss, orta sahaya yapılacak takviyeler belki bu şekilde Beşiktaş'ın takım savunması güçlenirse yeniden üçlüye dönebilir.
Masuaku da az önce ekranlara yansıdı. E, şu anda da yansıyor, arkası dönük. E, özellikle formdaysa, performansı yüksek seviyedeyse Beşiktaş'a fazlasıyla katkı sağlayacak olan bir oyuncu. Masuaku. Beşiktaş'ta üçlüden dörtlüye, dörtlü savunmaya dönüldükten sonraki performans, oradaki Masuaku'nun ve Umut Meraş'ın tabii ki nasıl performans sergileyeceği çok merak ediliyor. Şimdi biraz daha bizim olduğumuz noktaya yaklaştı Beşiktaş'ta futbolcular.
Birazdan toplu çalışmaya da geçilebilir. Antrenmanın ilk otuz dakikalık bölümü Beşiktaş Kulübü İletişimi tarafından bizlere açık. Bu bölümde önce ısınma hareketleri, ardından toplu organizasyon gerçekleşecek. Biraz daha dar alana endekslendi siyah beyazlı futbolcular. Yavaş yavaş bizler de buradaki yayınımızın sonuna doğru geliyoruz. Birazdan taktik çalışmaya geçilecek. Bir özet yapmakta fayda var. Sevgili Ogün Şahinoğlu da anlattı. Masuaku transferi gerçekleşti. Orta sahaya iki transfer daha bekleniyor. Onun dışında stopere o, o noktadan ayrılacak bir futbolcu olursa bir transfer daha gerçekleşebilir. Tabii ki artık sezona başlangıç itibariyle Beşiktaş'ın hangi sistemle oynayacağı, hangi oyuncu grubuyla sahaya çıkacağı çok önemli. Emirhan İlkan ekranlarda. Birkaç gün içerisinde Torino'ya Torino'ya transferi gerçekleşecek Emirhan'ın. İtalyan kulübü dört buçuk milyon euroyu ödemesi durumunda ki ödeyecek, bunu taahhüt etti İtalyan kulübü. O noktaya bir transfer gerçekleşecek artık, belki de son antrenmanları Beşiktaş'la birlikte Emirhan'ın. İtalyan kulübünün bu transferi bir iki gün içerisinde, yani daha doğrusu bu transferden öte ödemeyi gerçekleştirmesi bekleniyor. Beşiktaş'ta geçen sezon aldığı süre, oynamış olduğu oyun, performans, ilk olarak Katar'da düzenlenen A Spor'da yayınlanan Süper Kupa mücadelesinde forma giymiş. Ardından ligde de formayı kapmıştı Emirhan İlkan. Topu aldıktan sonra hızlı hareket etmelerini söylüyor. O noktada takım üçe ayrılmış durumda. Topla birlikte bir çalışma gerçekleştirilecek şimdi. Valerien Ismael topu kapacak olan grubun hemen prese başlamasını, dar alanda hızlı bir reaksiyon uygulamasını istiyor oyuncularından. Sevgili Ogün birazdan yine gelecek, onunla sohbet etmeye çalışacağız. Ve o topla çalışma dar alanda başladı. En fazla futbolcular İki kere dokunmaya özen gösteriyor. Hoca bunu istedi. Önce kontrol, sonra pas ve karşı tarafta olan futbolcu grubu da o dar alanda topu kapmaya çalışıyor. Topu kapan takım değişecek. Ki Sampdoria mücadelesinde İtalyan kulübüne o yapılan pres, ceza sahasında başlanan presin ardından Weghorst'un golü gelmişti. Bunun da örneklerini burada gerçekleştiriyor siyah beyazlı takım.
Ciddi bir etkisi de oldu. Fakat bu doğru bir iletişim yöntemi değil. Yani herhangi bir hoca.
Biz de artık yavaş yavaş yayınımızın sonuna geleceğiz.
O yüzden ben Valerien Ismael'in bu noktada
Valerien Ismael gün içerisinde Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı ile bir toplantı gerçekleştirecek ve transfere dair, planlamaya dair e, notları paylaşacak. E, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin, yöneticilerin burada olduğunu söyleyelim. E, tabii ki az önce belirttik, Kerem Atakan Keskin'le Beşiktaş görüşmeye başladı. Hem kendisiyle hem de kulübüyle, Sivasspor'la. Emirhan İlkan'ın transferi gerçekleştikten sonra, o para geldikten sonra bu paranın bir bölümü e, Sivasspor Kerem Atakan Keskin görüşmesinde harcanacak. Tabii ki bir de yabancı transferi, ancak halen yabancı transferine dair isim vermekten kaçınalım. E, bizim şimdilik Beşiktaş'a dair, antrenmana dair Nevzat Demir tesislerinden aktaracağımız notlar bu kadar. Sözü bir, biz bir kez daha stüdyoya bırakalım. Ceyda Dönmez.